Arkadaşlar, Eğitim Keyfi kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere görmüş olduğunuz monofaz havalanma fanların kondansatör ölçümünden bahsedeceğim. Kaç mikrofaradlık kondansatör bu? Şimdi yukarıda yazıyor galiba abi. 4 mikrofarad.
Benim gözler seçiyor.
Tamam, 4 mikrofarad. Şimdi ölçelim. Ölçüatta ne görüyoruz?
4 görüyoruz.
4 mikrofarad görüyoruz. Yani kondansatörümüz sağlam. Toplayabiliriz. Bu kaç mikrofarad abi kondansatörümüz? Yani bir bakalım.
Bu 15'tir.
15 olması lazım. Şöyle kameraya karşı.
15 15.
15 mikrofaradlık kondansatörümüz. Bunu da ölçelim. Evet, iki tane ucumuzu değdirdik. Şöyle şurada 14.3 mikrofarad görüyoruz. Yani sağlam kondansatörümüz. Tamam, toplayabiliriz abi. Eline koluna sağlık Sertaç abicim. Bu da 15 mikrofaradlık kondansatörümüz. Bunu da bir ölçüm yapacağız. 15 mikrofarad mı abi bu da?
Değil, 18.
18 mi? Ha, pardon. 18 mikrofarad. Yani eski bunlar, ilk eski modellerden.
18 o yani. He. 18.
Evet, 18 mikrofarad'ı görüyoruz. Kondansatörümüz sağlam.
He? Yok.
Nasıl? Var bende. Var, veriyorum. Bekle, vereceğim. Sertaç abi bağlantıyı bitirsin.
Dur be.
Fanlar nereden çıktı lan?
Sertaç Avcı Usta arkaya doğru bırakıyor. Arkaya doğru bırakıyoruz dedim. Ayırıyorum işte bu tarafa doğru. Bunları orada fişleri ya. Ayarlarız canım.
Video mu çekiyorsun? Elektrik bağlantısını yaparak fanımızı deneyelim.
Bunu niye koymuşlar oraya ya?
Ya toprağa da bağlarız dedi. Yapmış denemede.
Ateşliyor.
220'mizi bağladık. Şöyle tutalım ayağımızla. Evet, fan çalışıyor. Herhangi bir sorun yok.
Almazlarsa alırım ben sana. Ara bakalım. Ya bir sürü kişi bir anahtar veremedim. Ben anahtar çok gittim getirdim. İnanmıyorlar. Atıyorlar mı?
Faz nötrümüzü verdik. Evet, fanımız çalışıyor. Denememizi yaptık. Yerine takılması için hazır bağlantımızı söküyoruz. Eline sağlık ustacım benim.
Denemeye gerek yok.
Fanları kondansatör ölçümü bu şekilde yapılıyor. Eğer 4-5 mikro daha düşük olursa kondansatörümüzü değiştiriyoruz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.